Bu deprem konutlarının finansmanı noktasında çok ciddi tartışmalar çıktı. TOKİ'nin bir fiyatlandırması var ama yapılan ihalelerde bu fiyatlandırmanın çok ötesinde bazı rakamları gördük. Siz de ısrarla zaten kamu alımları, ihale kanunu ve özellikle inşaat sektöründeki bu büyük rantları bugünkü durumun temel sorunlarından biri olarak gösteriyorsunuz.
Doğru. Ben bunları ta 2013-2014'te işaret ettim. Ta o zamanlardan Sayın Erdoğan'la kavgamız vardır bu konularda. Ta o zamanlar biz bu işleri düzeltelim diye yola çıktığımızda engelledi. Ve bunları yaparsak dedi, partiye il başkanı, ilçe başkanı bulamayız dedi. Biz 81 il başkanı, 650 ilçe başkanı bulduk partimize. Demek ki bulunuyormuş. Yeter ki niyet sağlam olsun. Şimdi deprem konutlarıyla alakalı ilk karşılaştığımız olay ben Adıyaman'daydı. Adıyaman'da yaşadım. Mimarlar ve mühendisler odalarının başkanları, genç arkadaşlarla bir çadırda buluştuk. Bu depremden yaklaşık herhalde 1,5-2 ay sonraydı. Şubat ayında, geçen sene Şubat'ta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı inşaat maliyet tablosu yayınladı. İhalelerde baz olması gereken tablo. Buna göre bir deprem konutunun 105 metrekarelik bir deprem konutunun maliyeti 685 bin lira görünüyor. Adıyaman'da verilen konutlar tam 1 milyon 700 bin liradan verilmiş. İhale diyorlar ama ihale falan da yok. Yani ihale ne demek? Yarışma demek değil mi? Yarışma falan da yok.
Arsa dahil mi bu 600 binlik rakam?
Hayır hayır, sadece inşaat maliyeti bu.
Sadece inşaat maliyeti.
Tabii kaldı ki bu TOKİ konutları zaten devlet arazisine yapıldığı için arsa maliyeti sıfır. Bu sadece inşaat maliyeti. 105 metrekare. Geçen seneden bahsediyoruz. Şubat'ta bakanlığın kendi açıkladığı maliyet 685 bin, verilen rakam 1 milyon 700 bin. O genç mühendisler, o oda başkanı Adıyaman'da, mimarlar oda başkanı geldi, bir çadırda buluştuk. Başkanım dediler, bu felaket, yazık oluyor bu ülkenin kaynaklarına. Nedir bu dediler. Ve ben o gün yine bir çadırdan yaptım canlı yayında Adıyaman'da. Bunu Türkiye'ye duyurdum. Ya dedim burada böyle bir durum var. Yazıktır, günahtır. Hele bu köy evi ise, köy evi, köylerde hani prefabriğe benzer evler yapıyorlar ya, 3 milyon lira, 3 milyon, 3,5 milyon o günkü parayla. Dolayısıyla biraz da onun için bu işler yavaş gidiyor. Onun için devletin parası yetmiyor. Gerçek anlamda yarışmayla yapılsa bu işler, gerçek anlamda hani yarışarak maliyetler dibe doğru çekilse aynı parayla belki iki kat konut yapılabilecek. Aynı parayla yılda 50 bin değil, aynı parayla yılda 100 bin konut yapılabilecek. İşte tam da bizim itirazımız buralara. Onun için biz ne diyoruz? Bakın bizim belediyeciliğimiz sadece eylem planından değil, bir de etik kurallar bildirgesiyle tamamlanıyor. Türkiye'de ilk, bizden başka bir siyasi partinin böyle bir çalışması yok. İlk defa Türkiye'de belediyecilikle ilgili bir etik kurallar bildirgesi hazırladık. 3 sayfalık. Bizim adaylarımız bunu imzalıyor. Ondan sonra adayımız oluyor. Ve şu andaki kanunlara baktığımızda belediyelerle ilgili kanunlara lastik gibi. Nereye sündürsen oraya gidiyor. Ve her türlü yolsuzluğu yapmak mümkün şu andaki kanun çerçevesinde. Oysa ki biz kanunu değiştirmek şu anda elimizde olmadığı için, iktidar biz olmadığımız için kendi belediyelerimize biz o geniş kanun alanı içerisinde bir ahlak çerçevesi oturttuk. Ve bizim belediye başkanlarımız bu ahlak çerçevesinde işini yapacak.
Bunun bir yaptırımı olacak mı bu imzanın?
Ve bu imzanın yaptırımı siyasi yaptırım. Yani bizim belediye başkanımız bunun dışına çıktığı anda bizim partimizle alakası kalamaz. Disiplin süreci işletilir, niyetine bakılır, olaylar incelenir. Eğer bir kasıt varsa, kasten buna imza attığı halde Yanlış işler yapıyorsa bizim belediye başkanımız olamaz. Bu da aleni bir şekilde partiden ihraç, bir belediye başkanının hele hele etik kurallara uymaması sebebiyle kendi partisinden ihraç herhalde siyasi kariyeri konusunda ciddi bir yaptırımdır yani.
Çünkü etik kurullar her partide var, AK Parti'de de var biliyorsunuz.
Kurul var ama yazılı kural yok.
Yaptırım çok önemli burada, evet.
Bütün adaylarınız imzaladı mı onu?
Yazılı bir şey yok, dikkat edin. Bakın etik tüm adaylarımız imzalı. Hepsinin imzası var. Etik kurul var ama kural yok. Etik nedir ne değildir ya işte kurul gelsin baksın. Ya öyle olmaz, bir dakika, sen zaten kurul dediğin genel başkanın talimatıyla çalışan bir kuruldur etik kurul falan. AK Parti öyledir yani. Ona göre seçilir insanlar zaten. Genel başkanın isteği dışında adım atabilirler mi? Bağımsız bir şey değildir ki şey tarafından seçilen. Değil yani. Ve yazılı değil. Yazılı olarak çünkü bunları yapmak kimsenin işine gelmiyor. Kimse kendisini böyle bağlamak istemiyor. Herkes esnek olmak istiyor. Şu belediyeyi bir kazanayım diyor. Ondan sonra ben zaten diyor ne yapacağımı biliyorum diyor. Zihinler inanın böyle, biz üzülüyoruz bunları gördükçe.
3 Kasım 2002'de sizin de içinizde olduğunuz AK Parti bu parlamenter sistemi de kapsadığı için, özellikle ona değindiğiniz için söylüyorum. Bütün bu sisteme ve Cumhuriyet'in kurumlarını eski Türkiye olarak tanımladı. Yeni Türkiye diye bir söylem başlattı. Bu süreçte birçok Cumhuriyet kurumu başta TODAY olmak üzere de kapatıldı. Cumhuriyet'in kurumları ya da işlevsizleştirildi.
Hangi kurum dediniz başta?
Az TODAY olmak üzere kapatıldı. Bazı kurumlar da işlevsizleştirildi ve yerine de yeni kurumlar inşa edilemedi. Depreme de dem vurmak istiyorum. Deprem günü ben Hatay'da deprem sabahı depremi orada yaşayan biri olarak söylüyorum. Bu yerel noktalardaki güçlenme maalesef bu tür hani şeylerde, felaket dönemlerinde yerel unsurlar harekete geçirilemiyor. Çünkü belediye çalışanları enkaz altındaydı. İşte o ilin itfaiyesi çalışır halde değildi. Belediye başkanının şoföründen tutun da bütün çalışanları ya enkaz altındaydı ya da yakınlarını kurtarmak. Kurtarılanlar da önce hani can derdinde yakınlarını kurtarmakla meşguldü. Benim orada en çok baktığım nokta şuydu. Bir kere iletişim sağlanamadı. Biliyorsunuz o bölgedeki bütün illerden Türkiye haberdar oldu ama Hatay'dan bir ülke düşünün ki o hükümetin, o devletin adına ne derseniz deyin 48 saat haberi olmadı. Biz tesadüfen, o da niye? İletişim kopukluğundan. Biliyorsunuz özel telefon şirketleri de devlete bağlandı. Özelleştikleri ve özel oldukları noktada bunlar yarışırlardı baz istasyonu kurmak için. Orada binaların üstünde olduğu için baz istasyonları, binalar yıkıldığında iletişiminiz de olmadı. Seyyar baz istasyonları hemen devreye giremedi. Hatay'da Expo diye bir şey yaptığı için belediye başkanı, ben de ona davetli olduğum için benim eski çalıştığım yerden, tecrübelerimden kaynaklı olarak Expo alanındaki baz istasyonunun sağlam ve çalışılabilir olduğunu düşünerek belediye başkanıyla birlikte oraya gittik. Fatih Altaylı'ya tesadüfen canlı yayına bağlanıp biz Hatay'ın sesini öyle duyurduk. Şimdi burada bir yerel unsurlar bu tür şeylerde devre dışı kalıyor. Mutlaka merkezden de ciddi iletişim olması gerekiyor. Siz biraz bahsettiğiniz asker sahaya inmediğinden ama Cumhuriyet'in kurumlarında da bu tür iş bölümü aslında hani o kötü de olsa eski Türkiye'de dedikleri kurumlarda biraz olsun bir parça böyle afetlerde kim ne yapacak belliydi.
Ama Emasya vardı. O protokol de ortadan kaldırıldı.
İşte
İşte bir de 2010 yılıydı değil mi Emasya protokolü kaldırılması?
onu kastediyorum. O da kalktı. Yani belki de hantallaşma noktasında bir takım eksikleri vardı ama yıkılan şeylerin yerine de yenileri koyamadı. Siz şimdi hem bunlara ne diyorsunuz? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de söylemlerinizde bütün partilerin eski Türkiye'nin siyaseti ve eski parti olduğunu, siz yeni Türkiye'nin yeni partisi olduğunuzu söylüyorsunuz. Yani sizin yeni Türkiye tanımınız ne? Tekrar parlamenter sistemi istediğinizi ve özellikle vurguladığınızı hala görüyorum. O parlamenter sistemdeki Türkiye'nin kurumları hakkında ne düşünüyorsunuz bugün gelinen noktada?
Şimdi Kasım 2002 dediniz. Ben siyasete biliyorsunuz 2001'de 14 Ağustos 2001'de AK Parti'nin kuruluşuyla girdim.
Evet.
Daha önce bizim ailede, sülalede hiç siyaset yok. Ama biz ticaretle uğraşmışız. Esnaf bir aileden geliyorum ben. İş dünyasının, ticaretin ve sahadaki gerçek ekonominin bir bakıma ülke yönetimine aktarılmasıyla ilgili benim çok önemli bir fonksiyonum oldu o dönemde. Ve 2002 yılında hükümet kurulduğunda Türkiye çok büyük bir ekonomik krizin ortasındaydı hatırlarsanız.
Evet.
Yani hani kurumlardan bahsettiniz ama yani sadece IMF'e 23 milyar dolarlık borç birikmiş idi. Kamu bankaları büyük zararlar içerisinde idi. 20 tane özel banka batmış idi. Dolayısıyla hani ekonomiyle ilgili kurumları berbat bir durumda biz devraldık. Hani Cumhuriyet'in kurumları derken belki ayrı ayrı değerlendirdik tek tek. Ve ondan sonra döndük, bunların hepsini güçlendirdik. Merkez Bankası'nı tam bağımsız çalıştırdık. Yine hazineyi şeffaf, açık ilkeler bazında çalıştırdık. Ve her bir ekonomik birimi kendi içinde güçlendirdik. Yepyeni bankacılık kanunu çıkarttık. Tüm bankacılık sistemini yeniden düzenledik. Sigortacılık kanunu çıkarttık. Bütün sigortacılık sektörünü yeniden düzenledik. Sermaye piyasaları kanunu çıkarttık. Bütün sermaye piyasaları yeniden düzenledik ve sıfırdan güzel kurumlar inşa ettik. Ancak bu 2012-2013'e kadar da gayet güzel geldi. Zaten 3500 dolarlık milli gelirimizin 12.500 dolara çıkması güçlendirilmiş kurumlar sayesinde oldu. Ama daha sonra benim de artık yavaş yavaş içeride ciddi ihtilafa düştüğüm, Sayın Erdoğan'la benim sürekli olarak gazetelerde hatırlarsınız o günlerde, onun fotoğrafı, benim fotoğrafım ve bir konuda kavga ediyoruz.
Evet.
İşte Babacan bunu dedi, Erdoğan bunu dedi. Hatırlarsanız. Yani o günlerin manşetlerinde çoktu.
Fren lakabının size takıldığı dönem.
Nasıl?
Fren lakabının takıldığı dönemler.
Tabii gaz fren var, işte inşaat sanayi var.
Evet.
Biz diyoruz ki ya sanayi çok önemli. Bakın sanayi yatırımları önemli memleket için. İnşaat da önemli ama bütün kaynakları inşaata gömerseniz o zaman Türkiye'deki cari açık sorunu çözemezsiniz diyoruz. O yok diyor, inşaat olacak diyor. Çünkü orada rant falan filan. Neyse, bütün bu kavgalarımız var ayrı. Ama bir noktadan sonra yani bir kişinin her şeyden önemli olduğu ve bütün kurumların önemsizleştirildiği bir döneme girdi Türkiye. Ve bunun sonucunda işte Merkez Bankası'nın bağımsızlığı elinden alındı. Bundan sonra TÜİK'in o bağımsız, benim sıfırdan bir yasayla oluşturduğum TÜİK, güvenilir Eurostat'ın sertifikalarını almış TÜİK artık terazisi bozulmuş bir kurum haline getirildi. Dolayısıyla o 20 yıllık dönem belki safha safha ayrı ayrı ele almak lazım. Dolayısıyla bu önemli. Yani Emasya deniz o tabii apayrı bir konu. Yani apayrı. Orada sivil inisiyatifin askeri güçlü talimat sistemiyle alakalı orada çok önemli bir ilke var.
Ama afetlerde çok işe yarıyordu.
Yani bu Avrupa Birliği ilkesi. Ama bunu işte afet yönetiminde bunu tanımlarsınız. Yani dersiniz ki afet olduğunda hangi silahlı kuvvetler birimi ne yapacak? Bunun senaryolarını hazırlarsınız, senaryoları verirsiniz ellerine ve onlar kendileri yapar talimat beklemeden. Yani bunların çözümü var. Yani biz mesela ekonomik birimlerin hepsinde yaptık. Büyük ekonomik depremlerle ilgili hazırlıklar yaptık. Bunların hepsini yazılı hale getirdik. Senaryo analizleri yaptık. Yani büyük küresel krizlerde, büyük diyelim ki bir Avrupa krizi çıktı, büyük bir döviz krizi çıktı. Bu durumda hangi kurum ne yapacak? Anlık talimatlandırmaya bağlı değil, senaryo bazlı önceden verilmiş talimatlar hazırladık. Dedik ki kriz anında bize hiçbir şey sormayın. Hükümete bir şey sormayın arkadaş. Yapacağınız belli. Hangi durumda ne yapacağınızın tarifi burada yazılı yani. Bir şey olduğunda gidin kendiniz kararınızı alın, kendiniz adımınızı atın. Başka türlü yürümez.
Aslında o noktada bir sıkıntı da bu Cumhurbaşkanlığı sistemine hızlı geçilmekti.
Şimdi
Yani depremle ilgili konuştuğumuzda aslında bir plan var ama biz depremin ardından incelediğimizde o planda bu Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiş oraya yansıtılamamış.
evet. Tabii.
Mesela hala Başbakanlığın görevli olduğu, işte Başbakan yardımcılarının görevli olduğu bir takım alanlar vardı.
Doğru. Doğru. Doğru, doğru.
Yani apar topar birisi giriş yapmış ve sadece isimleri değiştirmiş.
Doğru.
İşte Başbakanlığı Cumhurbaşkanlığa çevirmiş.
Evet. Evet, evet. Doğru.
Bu karmaşa da kamuyu çok zorladı aslında.
Tam bir gecekondu. Yani böyle planı güzel yapılmış, imara uygun, ruhsatlı, oturma izni olan bir yapı değil de Cumhurbaşkanlığı sistemi aslında devlet yönetim sistemi açısından tam bir gecekondu. Derme çatma bir şey yani. Nuray Hanım'ın işaret ettiği konular önemli. AFAD öncelikle İçişleri Bakanlığı'na bağlı olmamalı. Yani Türkiye'de afet yönetimiyle ilgili ayrı bir bakanlık olmalı mutlaka. Dolayısıyla bizim bütün bu kurumsal yapılanmamızda, yani yerel yönetimler ve şehircilik ve afet yönetimi çalışmalarımızda Şehircilik ve Afet Yönetim Bakanlığı var. Çevreye ayırıyoruz Çevre Bakanlığı'na. Çünkü Çevre Bakanlığı sadece ve sadece gelecek nesillere yaşanılabilir bir Türkiye bırakmakla uğraşacak. Başka işe bakmayacak. Şehircilikle çevreyi aynı bakana bağladığınızda o bakanın kafa gidiyor ranta. Çevreyle uğraşan kalmıyor. Şehircilikle afet yönetiminin bir bakanlıkla toplanması lazım ve bakan seviyesinde götürülmesi lazım. Şu andaki AFAD bir başkanlık ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Ama bütün kararlar Cumhurbaşkanı tarafından alındığı için oradaki emir komuta zinciri zaten aksanmış oluyor ve AFAD kendisi anında harekete geçememiş oluyor. Sorun da tam özünde bu var. Afet anında doğru, Hatay çok özel bir örnek çünkü özellikle Antakya'da her şey yıkıldı.
Evet, şehir kalmadı.
Ama İskenderun'un çoğu ayaktaydı.
Evet.
Dolayısıyla bu senaryo çalışmalarında yani İskenderun'da olacak bir depremde Antakya'nın, Antakya'da olacak bir depremde de İskenderun'un devreye gitmesi çok rahatlıkla yazılabilir bunlar. Ya da illerin yedeklemeleri yapılır. Yani biz ekonomi tarafından çok yaptığımız için bunu. Kurumların yedeklemesi vardır, neler neler yani bir görseniz yani çok çılgın sayılabilecek boyutta biz risk yönetimi hazırladık.
Önce iletişimi sağlamak gerekiyor ama dediğim gibi yani insanlar çığlık atarken Hatay'dan kimsenin haberi yoktu.
Ben 3. gün Hatay'daydım. Depremin tam 3. günü. Kendi uydu telefon sistemimizi getirdik ve uydu yayın aracımızı getirdik. Jeneratörlerimizi getirdik. Bidonlarla benzin ve mazot getirdik.
Ve üçüncü gün akşamı Antakya merkezden ben canlı yayın yaptım. Kaç tane kanala bağlandım. Tamamen kendi kurduğum sistemle ve uydu telefon sistemiyle.
Biz zaten ikinci gün sesimizi duyurabildik Hatay'da.
Evet, evet.
Bu konuya ben naçizane bir katkıda bulunacağım.
Ve ondan sonra mesela Adıyaman'a gittiğimizde Adıyaman'dan kimsenin haberi yoktu.
99 depreminde
Hı hı.
-17 derecede insanlar enkaz altında donarak hayatını kaybetti.
Öyle. Maalesef.
Yani bütün olaylar biz hani yerinde, ekibimizle beraber yerinde arkadaşlarımızla canlı şahit olduk ve sağlam bir devlet sisteminin, iyi bir yönetimin ve yerinden yönetimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha orada tespit etmiş olduk gerçekten. Dolayısıyla bu yerel unsurların da yedeklemesi mümkün. Mesela diyelim ki Malatya. Yani Malatya'da durum çok farklı. Mesela Kahramanmaraş çok farklı. Kahramanmaraş'ın yarısı yıkıldı, yarısı ayakta mesela. Dolayısıyla ama bunların hepsinin senaryosunu yapmak mümkün. Mesela bizim Kahramanmaraş kongremizi yaptığımız otel, Pazarcık merkezli bir Kahramanmaraş deprem senaryosunda, depremden çok önce yapılmış bir senaryoda yıkılacak binalar içinde sayılıyor. Yani deprem olduğunda o binanın yıkılacağı belli. Biz kongremizi orada yapmış idik. Depremde o otel yıkıldı. 68 kişi öldü. Tek bir kişi sağ çıkmadı. Bir arkadaşımızın kardeşi dahil. Deprem geliyorum diyor. Ve baştan hazırlandığınızda sağlam, teknik, iyi bir ekiple, ama böyle siyasi rüzgara göre hareket eden bir ekip değil. Tekniği sağlam bir ekiple çalıştığınızda olası deprem senaryolarında ne olur ve bu nasıl çözülür? Bunları hazırlamak mümkün yani. Bu tamamen bilim işi, akıl işi yani.
Ki Allah korusun İstanbul depremi şu anda yani en yakın depremlerden, olası depremlerden bir tanesi.
Allah korusun. Allah korusun.
Orada Türk ekonomisi ne hale gelir ben düşünmek daha istemiyorum. Bu noktada da bir senaryo var mı onu da bilmiyorum. Siz nasıl hazırlanıyorsunuz? Yani
Yani İstanbul'da şöyle bir şey yapıldı, faydalı bir çalışma. Mikro bölgelemeyle zemin etüdü çalışması yapıldı İstanbul'da. Yani İstanbul'da her bir metrekare zeminin deprem konusundaki davranışı şu anda biliniyor. Ama ne yapılmadı? O zemine göre bölge bölge inşaat yapı teknikleri ne olmalı? Betonarme projeleri nasıl hazırlanmalı? Hangi zeminde ne tür proje devreye girmeli? Bununla ilgili eksikler var hala İstanbul'da. Ve İstanbul'da yapı stoğunun çoğu çok eski ve Allah korusun çok ciddi can kaybı ve evet ekonominin kalbi olan bir şehirde bütün Türkiye ekonomisini de aksatacak büyüklükte bir felaket olabilir. Dolayısıyla İstanbul'un acilen depreme hazırlanması gerekiyor. Acilen. Bunların hepsinin nasıl olacağını biz yazdık bakın. Maraş depremi oldu. 6 Şubat'ta, 6 Mart'ta biz raporumuzu hazırladık. Bu raporda hem durum tespiti var hem de neler yapılmasıyla ilgili her şey var. Bakın açtım. Kadınlarla ilgili alınması gereken tedbirler. Açtım, o çıktı karşıma. Çünkü depremde kadınlarla ilgili özel çalışmalar gerekiyor. Açtım eğitim ve gençlik ne yapılması lazım?
çocuklarla ilgili keza.
Tek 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 tek. Bunun bir örneği yok Nuray Hanım. Yok. Bakın Türkiye'de bizden başka yok. Devlet bile yapmadı, yapamadı bunları. Çünkü kadro yok. Ama bizde var. Hem bizim kadromuz var hem de mobilize ettiğimiz çok geniş bir teknik ekip var. Güçlü bir ekip var. Mesela sağlık neler yapılmalı? Ve tabii en önemlisi bu işin finansmanı. Parayı nereden bulacaksınız? Şimdi İstanbul'da diyor değil mi belediye başkan adayı, iktidarın adayı 650 bin konut yapacağım diyor. Bir dakika arkadaş, bir dur orada biraz yavaşla. Şimdi deprem oldu Maraş'ta. Sayın Erdoğan çıktı ne dedi Mart ayında? 312 bin tane konut yapacağız dedi bir yılda dedi. Değil mi? TOKİ'nin kendi açıkladığı anahtarları teslim edilmeye hazır olacak dedi. Daha teslim edilmemiş. Ancak 46 bin. Maraş'ta teslim edilen konut sayısı söz verilen %10'u bile değil henüz. Ve Cumhurbaşkanı'nın o gün açıkladığı 312 bin rakamından sonra ben hemen çıktım dedim ki bir dakika dedim, bir dakika.
TOKİ'nin bir ortalaması var. TOKİ bugüne kadar yılda ortalama 50 bin konut yapabilmiş. Bir yılda 312 bin konut yapacaksanız bunun parasını nereden nasıl bulacaksınız bir söyleyin hele. Nasıl finanse edeceksiniz bunu? Cevap yok. Yapamadılar işte. Olmuyor. Bizim bu deprem çalışmamızda konut finansmanı kurumu ile ilgili bir çalışma da var. Yani Türkiye'de ilk defa bir konut finansmanı kurumunun kurulması.
Siz nereden bulacaksınız?
İşte onu diyorum. Konut finansmanı kurumu gerekiyor Türkiye'ye. Nasıl Amerika'da 3 tane büyük konut finansmanı kurumu varsa, Almanya'da varsa, Japonya'da varsa Türkiye'nin de artık böyle bir kuruma ihtiyacı var. Teknik her şey hazır. Her şey. Bütün çalışmalar yapılmış durumda. Sermayesi nereden nasıl bulunur? Finansmanı nereden nasıl temin edilir? Ve çok hızlı bir şekilde Türkiye depreme nasıl hazırlanır? Tüm detaylarıyla burada yazdık, yazılı olarak açıkladık. O gün bugündür de kimse diyemedi ki ya arkadaş siz bunu yanlış yapmışsınız. Bu böyle olmaz diyemedi. Çünkü hepsi doğru. Ama nasıl sarı kartı taklit etmek kolay değil mi? Herkes şimdi taklit etmeye başladı. Bunu taklit etsinler de görelim. Bizim anlattığımız sistemi anlamaları, idrak etmeleri bile çoğu parti için imkansızdır. Yani bu kadar teknik birikimleri yok çünkü.
Sayın Babacan,
Siz Türkiye'nin merkezden ve tek kişi tarafından yönetilmeyecek kadar büyük bir ülke olduğundan söz eden bir siyasetçisiniz. Dolayısıyla yerinden yönetim vurgusu yapıyorsunuz programlarınızda da sürekli.
Doğru.
Ve şöyle bir sloganınız var, ben onu not aldım. Mutlu, yeşil yaşam ve demokratik yönetim diye yerel yönetim anlayışınızı ortaya koymuşsunuz. Demokratik yönetimle ilgili düşüncelerinizi az önce aktardınız. Ben yerinden yönetim ilkesinden söz etmenizi rica edeceğim. İçişleri Bakanlığı'nın yerel yönetimler üzerinde vesayet kurmasına izin vermeyeceğiz diye bir değerlendirmeniz var yine bir konuşmanızda. Bu yerinden yönetim ilkesiyle kastettiğiniz nedir?
Biz yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızı bundan tam 2 sene önce açıkladık. Yani seçim geliyor diye apar topar hazırlanmış bir seçim beyannamesi değil bu. Dikkat ederseniz siyasi partilerin hemen hemen tamamı seçim beyannamelerini işte bu günlerde açıklıyorlar. Yıllardır beklemişler, beklemişler. Bir önceki seçimden bu yana 5 yıl geçmiş, apar topar seçim beyannamesi açıklıyorlar. Halbuki biz partimiz kurulduktan sonra bundan tam 2 yıl önce yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızı ortaya koyduk. Ve bununla da kalmadık. Afet yönetimi ile ilgili ayrı bir eylem planı koyduk ortaya. Afet yönetimi ile ilgili. Ve ikisini bir araya gelip baktığınızda tam da dediğiniz gibi yerinden yönetim anlayışı var burada. Yani yerel yönetimlere, hatta muhtarlara kadar daha fazla yetki ama aynı zamanda daha fazla imkan. Türkiye gerçekten çok büyük bir ülke ve bu koskoca ülkenin Ankara'dan, Beştepe'den, külliyedeki tek bir odadan yönetilmesi mümkün değil. Kaldı ki 6 Şubat depremlerinde bunu yaşadık. Deprem gelip vurduğunda tüm sistem Türkiye'de kilitlendi. İlk 48 saat, ilk 72 saat her şey durdu. İş makineleri parklarda durdu. Can çekişen insanlar da enkazların altında durdu. Silahlı kuvvetler personelimiz afetler döneminde hemen asayişi, yağmayı ve benzeri olayları önlemekle görevli silahlı kuvvetler personelimiz de kışlalarında durdu. Ta ki yavaş yavaş yönetim uyanıp da karar alıp adım atmaya başlayıncaya kadar. Hatırlarsanız depremden bir önceki yangında Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü'nün bir ifadesi vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangın söndürüldü diye. Demek ki Cumhurbaşkanı talimat vermeyince bu ülkede hiçbir şey yerinden kımıldamıyor. Bu büyük ülkeler için son derece tehlikelidir, risklidir. Örneğin deprem oldu.
Depremden çok uzun süre sonra sermaye piyasalarıyla ilgili tedbirler alındı. Halbuki bağımsız SPK var. Borsa İstanbul yönetimi var. Bunların hepsinin kanunu ben çıkarttım. Sıfırdan sermaye piyasaları kanunu çıkarttım ben. Sıfırdan Borsa İstanbul kanunu çıkarttım. Bunların hepsi otonom ve gerektiği anda gerektiği kararı alabilecek şekilde kurgulanmış kurumlar. Cumhurbaşkanı'nın talimatına gerek yok. Böyle büyük bir afette sermaye piyasalarıyla ilgili anında karar almak için. Ama şu anda herkesin eli kolu bağlı. Talimat gelsin iş yapayım, talimat gelmiyorsa da iş yapmayın modunda. Ama yazık oluyor bu ülkeye. Yani pek çok karar alınamıyor ya da geç alınıyor. Alınan kararların bir kısmı da tamamen yanlış alınıyor. Ben depremin hani yerel yönetimlerden açıldığı için bir de deprem felaketi yaşadık. Üzerlerine bir yıl geçti. Depremin ilk 14 gününün 9 günü deprem şehirlerindeydim. İlk 14 günde 11 şehrin 11'inde gittim. Yerinde gördüm. İlçelere gittim. Köylere kadar gittim. Ve sistemin nasıl kilitlendiğini ve sistemin nasıl işlemediğini yerinde gördüm. Bunların hepsi tek bir kişiye bağlanmış, bir kişinin talimatı olmayınca yerinden kıpırdayamayan yeni yönetim sisteminin, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sonucu aslında. Şimdi böyle bir anda biz ta bakın 17 Ağustos 2021'de 2,5 sene önce afet yönetimi eylem planımızı açıklamışız. Demişiz ki muhtarların bile yetkisi olmalı, muhtarların. Muhtarlar eğitimden geçmeli. Muhtarların elinde imkanları olmalı ve yetkileri olmalı. Afet anında muhtarlardan hemen itibaren çalışma başlamalı. Hemen belediyeler ne yapacağını bilmeli. Hemen bakanlıkların ve merkezi hükümetin yereldeki birimleri anında harekete geçmeli. Kimseden talimat beklemeden. Yoksa afet demek acil durum demek. Acil durum demek ani müdahale, hızlı kararlar demek. Depremin ikinci günü yani 7 Şubat akşamı ben AFAD'a gittim. AFAD Başkanı orada. O günkü Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay orada. Ve dedim ki biz teşkilatlarımıza sadece bir WhatsApp mesajı gönderdik. Dedik ki şu 10 kalem ihtiyaç var. 10 kalem ihtiyacı kendi yardımseverlerden, kendi çevrenizden toplayın, hazırlayın. Küçük bir WhatsApp mesajı gönderdik. O kadar. İkinci gün akşamı 100 tırlık yardım toplanmıştı bizim teşkilatlarımızla. Sadece 2 günde. Çünkü yerinden yönetiyoruz biz. Çok detay vermiyoruz. Onlar kendisi çalışıyor. Dedim ki bakın 100 tır hazır. Biz plakasını verelim. Tırların içindeki malzeme listesini verelim. Siz de bize adres gösterin AFAD olarak. Tırlarımız oraya insin, siz dağıtın. Yapamadılar. Bize bir tek adres gösteremediler, depo adresi, biliyor musunuz? Sonra dedik ki teşkilatlara hemen dedik siz kendi dağıtım sisteminizi kurun. Bakın o kadar. Kendi dağıtım sisteminizi kurun. Ben 4. gün Islahiye'ye gittiğimde Islahiye'de il başkanımız depoyu tutmuş. Ertuğrul Kaya, bugünkü Gaziantep milletvekilimiz. Tırlar oraya iniyor. Küçük araçlarla Islahiye'ye dağıtılıyor. Nurdağ Islahiye tamamen yerle bir biliyorsunuz. Bir gün sonra Malatya'dayım. Malatya İl Başkanımız 2000 metrekarelik depo tutmuş organize sanayide. Depremin daha 5. günü. Yardım tırları inmiş. Harıl harıl çalışıyor, yardım dağıtılıyor Malatya'ya. Kahramanmaraş'a gittim. Kahramanmaraş İl Başkanımız, bugünkü Kahramanmaraş milletvekilimiz depo tutmuş. Küçük araçlarda diyor ki şehire yardım geliyor da diyor köylerde ihtiyaç var diyor. Biz köylere ağırlık verdik diyor. Köylere yardım dağıtıyoruz diyor. Ve 5. gün akşamı 250 tıra ulaşmıştı bizim teşkilatlardan toplanan ve dağıtılan yardımlar. Bunu şunun için örnek olarak veriyorum. Yerinden yönetim anlayışıyla çalıştığınızda bizim partimizde olduğu gibi kaliteli insan kaynağınız olduğunda, işi bilen dürüst insanlar İşin başında olduğunda sadece ve sadece genel çerçeve talimatlarla iş yürüyor gidiyor. Eğer genel merkezden talimatla olsaydı bunların hepsi bizim teşkilatımıza kilitlenir kalırdı. Dur bakalım genel başkan bir talimat versin de biz ondan sonra hareket edelim diye. Şimdi zaten yardıma ihtiyacı olan belli, toplanan yardım malzemesi belli. Benden niye talimat gitsin ki? Gereğini yapacak arkadaşlarımız ve yaptılar sağ olsunlar. Ve bütün teşkilatlarımız bunu Türkiye genelinde gerçekleştirdi, toplama ve dağıtımını. Ama şuna üzüldüm. Yani yılların devlet kurumları var. AFAD'ı var, Kızılay'ı var, değil mi? Bakanlıklar var. Yani koskoca devlet kurumları dururken bugün itibariyle daha 3 yaşındaki bir siyasi partiye mi düşmeliydi bunu yapmak? Onun için bizim bütün bu hazırlıklarımızda yerinden yönetim anlayışı var.